صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها، على الكرار أبي الكرماء والزهراء وأبناها. قام الليل لمولاه ضرا تشكو قدماه، عرج السبع فأعطاه خير صلاة صلاها.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Kıymetli takipçilerimiz, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Efendimiz Muhammed Mustafa'ya da binlerce salat ve selam olsun. Evet arkadaşlar, bugün sizlere farklı bir mevzudan konuşacağız. X, Y, Z kuşağı var. Hani şu an medyada duyduğumuz. Bugün alfa kuşağından bahsedeceğiz. Alfa kuşağı gençlerden. Gençliğimiz nereye gidiyor? Ondan bahsetmeye çalışacağız. Bu kuşaklar, yani nesiller konusunu İslam alimlerinden İbn Haldun Hazretleri Mukaddime isimli muhteşem eserinde, sosyolojik bir eser, mükemmel bir eserdir. Mukaddime isimli eserinde jenerasyonlar arası, yani nesiller arasında kuşaksal farklılıklar olduğunu ta 1375 yılında, bundan seneler önce anlatmış o kitabın, Mukaddime kitabında. Okumanızı tavsiye ederim. İslam sosyolojisinin mükemmel kitaplarından bir tanesidir. Ama şu an günümüzde dolaşan X kuşağı, Y kuşağı, Z kuşağı, bu tabirleri İngilizler vermiş. Z kuşağından sonra da, yani şu an 2010'dan sonra doğan çocuklara da Alfa kuşağı ismini verdiler. X, Y, Z kuşağı böyle devam etti. Sonradan neden alfaya geçtiler? Tabii alfabede harf bitti benim tabirime göre. Ondan sonra alfa kuşağı 2010 yılından sonra doğan çocuklara verdiler. Neden? Çünkü bu çocuklar artık bilgiye hızlıca, süratlice erişebiliyorlar. İnternet ortamları hızlandı. Onlar artık birer alfa oldu tabiri caizse. Teknolojik gelişme kavramı, alfa kavramı onlara tam olarak yakıştı. Çünkü bunların hepsi, bu yeni doğan çocukların, 2010 sonrası doğan çocukların, alfa çocukların hepsi dijital çağın çocukları artık. Dijital çağda yaşıyorlar. Yani 3-4 yaşındaki bir çocuk bile elinde iPad'le dolaşır oldu. Elinde laptopla, öyle değil mi? Ellerinde tabletle dolaşır oldu. Artık onların dadısı, benim tabirimle dadısı iPad'ler oldu, laptoplar oldu, telefonlar oldu. Peki bu çocukların psikolojisi ileride nasıl olacak? Bu dijital çağda büyüyen çocukların psikolojisi nasıl olacak? Onlardan biraz bahsedeceğiz.
Arkadaşlar Z kuşağı, yani 2000'li doğan çocuklara Z kuşağı olarak adlandırıyorlar. Bu Z'den sonra gelen 2010'dan sonra doğan çocuklara da alfa kuşağı olarak nitelendiriyoruz. Bazı araştırmacılar arkadaşlar bunların fiziksel sınırlarıyla algılayamayacak dünyayı bunlar. Artık fiziki olarak algılamıyorlar. Algıları bile değişti bunların. Artık sanal ortamda büyüdükleri için bu çocuklar algı, fikir yapıları bile değişti bu çocukların. Her türlü iletişimi güçlü kullanacak bu çocuklar. Yani sosyal medya üzerinden, öyle değil mi? İletişimi çok güçlü kullanacak. Sanal dünyayı arkadaşlar, YouTube olsun, diğer sanal medya, sosyal medya uygulamalarını reel varlıktan, yani gerçek dünyadan daha sahici görmeye başladılar. Yani bir telefonla oyun oynamayı, öyle değil mi? Şimdiki genç kuşak dışarıda oyun oynamaktan daha sahici görmeye başladı. Onların daha çok hoşuna gitmeye başladı. Ama arkadaşlar tabii bu gençliğin hayatını, hatta belki de inancını ne yaptı? Teknolojiye entegre etti, entegre kıldı. Tabii bu insanın hayatı ve inancı teknolojiye entegre kılınca bunlar bir takım sıkıntılar meydana getirecek. Buna da hazırlıklı olmamız gerekiyor. İnsanın inanç kodlarından, inancından sıyrılması ve adeta robotlaşmış olarak bu teknolojiye doğru rasyonel kullanma yerine onu bütün hayatının, yani teknoloji akılcı yeri geldiği zaman kullanım yerine sürekli olarak o teknolojiyle meşgul olması onu, gençleri ne yapıyor? Bütün hayatının esas cevheri kılıyor. Hayatı sanal alemden ibaret zannediyor ve daha az sorumluluk almaya çalışıyorlar. Yani bunlar çok rahat bir şekilde büyüyor ve çok tüketen bir nesil meydana çıkıyor. Üreten değil ama tüketen bir nesil, genç formuyla, bir nesil formuyla karşı karşıya geliyoruz. Aslında arkadaşlar bizim bu dijital çağda resmin tümüne bakmamız lazım. Bütün bu değişimlere karşı İslam olarak, Müslümanlar olarak bu çağı doğru okuyacak, dijital çağı doğru okuyacak bilgi ve teknoloji arkadaşlar insanlığın yararına ve dürüst duyguların yapıcılığına düşündürecek bir duruş sergilememiz lazım Müslümanlar olarak. Çünkü çocuk dijital çağa entegre olduğu zaman, gençler dijital entegre olduğu zaman inancını da kaybetme safhasına geliyor. Yani kendini dijital çağla ne yapıyor? Tatmin ediyordu adeta. Halbuki Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'inde, Kur'an-ı Mübin'de diyor ki siz hiçbir şeyle kalbiniz mutmain olmaz. İnsan sadece yaratıcısıyla beraber olduğu zaman, yaratıcısını unutmadığı zaman, yaratıcısını hatırladığı zaman mutmain olur. Yani kalbi Hayır, insan zannediyor ki sanal alemi kendini mutmain edeceğini ama bir türlü mutmain olmuyor. Sürekli bir filmden bir diziye, bir diziden başka bir YouTube şeyine sürekli değiştiriyor. Neden? Mutmain olmuyor. İnsanın Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah sadece Rabbi ile mutmain olacağını, Rabbini anmakla, Rabbine ibadet etmekle, yaratıcısını tanımakla mutmain olacağını bizlere anlatıyor. Bizim de şimdiki çağın bu robotlaşmış insan, robot insanı inşa etme çağında şimdi bir de yapay zekayı devreye soktular. Yapay zeka da meydana çıkınca acaba gençler ne hale gelecek? Nasıl bir robotlaşma olacak? Buna çok dikkatli ve tedbirli olmamız lazım. Çağa nasıl ayak uyduracak Müslümanlar? Bu konuda iyice bir düşünmemiz, analiz etmemiz lazım. Evet, alfa kuşağı tabirini, konumuz olan alfa kuşağı tabirini McCrandall isimli Avusturyalı bir adam TEDx konuşmasında konuşmacıların sorusu üzerine, konuşmacılar soruyor bu adama, Z kuşağından sonra gelen nesle ne isim vereceğiz? Yani biz 2000 doğumlardan sonra gelen Z kuşağından sonraki nesle ne isim vereceğiz sorusuna bir anket düzenliyor bu adam. Ve anketten sonunda alfa sonucu çıkıyor. Yani alfa kuşağı meydana geliyor. Yani 21. yüzyılda doğmuş çocuklara arkadaşlar alfa çocuklar, alfa kuşağı diyoruz. Bunların zihinsel ve pratik zihinsel şemalarında yepyeni simgeler var artık. Sanal alemin yepyeni simgeleri var. Bunların düşünce yapıları çok değişik arkadaşlar. Bütün dünyada her hafta 2,5 milyon çocuk dünyaya geliyor her hafta. Bu alfa kuşağı doğuyor. Bu oran bu kuşağı oluşturan ebeveynlerin tabii harcama alışkanlıklarını bir takım ne yapıyor? Etkiler yaratmaya başladı. Çünkü bu çocuklar sürekli tüketen bir gençlik. Ellerinde iPad'ler, iPhone'lar, laptoplar, öyle bir tablet, telefonlar, sürekli tüketim çılgınlığı olan bir gençlik ve sürekli ebeveynlerle ne yapıyor? Bir alışveriş merkezine gitmek istiyorlar. Sürekli bir yerlerde bir tüketme ihtiyacı duyuyorlar. Üstelik bu kuşak yetiştireceği nesil, bundan sonra gelecek nesille de farklar yaratmaya devam edecek sanki. Bize böyle geliyor. Bu kuşağın özelliği, alfa kuşağının özelliği bireysel olarak daha girişimci, daha da ben merkezi, daha konformist, konforlu yaşamayı seviyor. Daha kolay ve rahata düşkün bir nesil. Çok rahata düşkün bir nesil yetişiyor. Daha aceleci ve sabırsız. Neden? Bilgiye erişmesi çok hızlı. Çok hızlı eriştiği için bilgiye ve çok acele ediyor ve sabırsız davranıyor ve kendine odaklı bir kuşak. Sürekli ben merkezi bir kuşak. Başkasını düşünmeyen, kendi ben merkezi bir kuşak meydana geliyor. Şu andaki kuşak sosyal temas kurarak iletişim gerçekleştiriyor. Yani sosyal medya dediğimiz sosyal medyadan iletişimini sürekli gerçekleştiriyor.
Ama alfa kuşağı dediğimiz 2010'dan doğumlu çocuklar ne yapacak? Daha çok robotlarla, otonom robotlar dediğimiz robotlarla arkadaş olacak. Her evde artık bunların hedefi arkadaşlar dijital, şimdiki çağın alfa kuşağının hedefi insanlara bir robot yardımcı vererek sürekli robotlaşmış insanlar robota komut verecek. Robot da ne yapacak? Sürekli onun dediğini yapacak. Artık robotla evlenmeye bile ihtiyaç duymayacak. Sürekli robotlaşmış bir şeye dönüşecek beyin yapısı itibariyle. Hatta arkadaşlar araştırmalara göre diyorlar ki otonom robotlar o kadar yaygınlaşacak ki ve ucuzlayacak ki artık insanlar, o nesil robotlarla arkadaşlık kuracak. Nasıl biz 20 yıl önce cep telefonlarına çok kolay ulaşamıyorduk. Yani herkesin cep telefonu 20 sene önce cep telefonu sahip olması ütopik bir düşünceydi ama şu an herkesin elinde ne var? Bir cep telefonu var. Ama şu anda arkadaşlar otonom robotlar o kadar yaygınlaşacak ki yani otonom robot öğrenen robot demek arkadaşlar. Aynı sürekli mekanik arkadaşlık robotla insan öyle arkadaşlık kuracak. Her sorusuna evet diyebilen, onunla anladığı dilden konuşabilen robotlar ortaya çıkacak. İnsanın her sorusuna evet diyecek. Yani her istediğini yapacak ve aynı dili konuşacak robotlaşmaya doğru gidiyoruz. Evet, şu anki Y ve Z kuşağı kendilerine itaat eden hayvanları seviyorlar. Şu an kendilerine itaat eden mesela köpek. Y ve Z kuşağı çok seviyor köpekleri, görüyorsunuz. İnsan evladı beslemekten köpek beslemek daha sevimli hale gelmiş. Şehirlerde bile, koskoca İstanbul'da bile artık gençlerin elinde birer köpek. Artık hele köpek beslemek bir hoşlarına gidiyor. Çünkü neden hoşuna gidiyor? Köpek çünkü onun yap dediğini yapıyor. Yani her şeyine evet diyor. Yani hiçbir şeyine köpek itiraz etmiyor. Ama kedi itiraz eden bir varlık olduğu için köpek beslemek şu an meşhurlaşmış artık. Her evde bir köpek var. Ama bu köpeklerin yerini arkadaşlar ileride ne alacak? Otonom robotlar dediğimiz insanın her söylediğine evet diyebilen robotlar ele geçirecek. Evet. Şimdiki kuşak dedik ki evde robot besleyici beslemeye çalışacak. İstediği zaman robotun fişini çekecek. Ne yapacak? Robot ona köpeğin yaptığı sevimli yapabilecek. Yani sürekli o robot kendisini evet diyecek. Her istediğine cevap verebilecek. Tabii alfa kuşağı daha aceleci bir kuşak, daha sabırsız ve kendine odaklı bir kuşak olacak. Otonom robotlar o kadar yaygınlaşacak ki ve ucuzlayacak ki herkes evinde bunu bulundurmaya çalışacak. Şimdiki projeleri kafirlerin bu otonom robot projeleri. Tabii makineler de dedi ki Aynı zamanda öğrenen makineler, otonom makineler bir müddet sonra neye kızdığını, neye kızmadığını insanın sesinin tonundan anlayacak. Neye kızıyor, niye kızmıyor benim işte sahibim, robot o kişiden öğrenecek. Şu an mesela telefonlarda bile yapay zeka uygulamalar çıktı. O tuşa bastığın zaman ne yapıyor arkadaşlar? Siri var Apple'da mesela, sana cevap veriyor. Her dediğini Google'dan buluyor. İşte insanlar yalnızlaştırılmaya çalışılıyor. Yani sosyal hayat dediğimiz hayat tamamen bitirilme, insanlar dijitalleştirmeye çalışılıyor. Hatta bu para birimi bile değiştirmeye çalışıyorlar. Çip paralar, blockchain'ler görüyorsunuz. İnsanları artık birbirinden uzak insanlar yapmaya ve sanal alemde yaşayan insanlar olarak yapmaya çalışıyorlar. Evet. Hatta Amerika'da arkadaşlar bir araştırma yapılıyor. Bu Z kuşağına. İnsan soruyor çocuğa, baban mı evden gitsin yoksa evdeki internet mi, yani televizyon mu, bilgisayar mı evden gitsin diye sorduğu zaman %60 Amerika'daki çocukların babam evden gitsin diye cevap veriyor. Neden? Artık televizyon ve tablet, bilgisayar, iletişim o kadar yaygınlaştı ki artık insanlar babaya bile ihtiyaç duymamaya başladı. Yani sosyallik artık bitti. Bundan sonra telefonların yerine ne alacak dedik? Otonom robotlar alacak. Çocuk tabii odasında sürekli robotla iletişim kuracağı için, sürekli onlarla iletişim kuracağı için tabii ana babaya da ihtiyaç duymamaya başlayacak. Yani anne babaya saygı, sevgi, gelenek ve görenek de ortadan kalkmış olacak. Bir de para varsa tabii çocuğun elinde, bir de ekonomik manda çocuk güçlüyse ne yapacak? Artık anne babaya saygı denen hiçbir şey kalmayacak arkadaşlar. 2009 yılında arkadaşlar bu genç neslin mutlu olamadığı, neden mutlu değil bu genç nesil diye bir araştırma yapılıyor. 2009 yılında insanlar bu dönemde varlıklı, zengin, her şeye ulaşabiliyor ama neden mutlu değil? Yapılan araştırmalarda insanların mutluluğunun düzelmesi için artık pozitif psikoloji, yani mutluluk bilimi denen bir tanımlama yapıyorlar. Hatta 2009 yılında arkadaşlar pozitif psikolojinin kongresi yapılıyor. İlk defa kongre Amerika'da yapılıyor. Yani insanlar nasıl mutlu olunur?
Diye araştırma yapıyor kafir. Ama halbuki bilmiyor ki yani mutluluk sadece yaratıcısını tanımakla, insan ancak neyle mutmain olur? Rabbini anmakla, yaratıcısını tanımakla, Rabbini anmakla mutlu olur. Kalpler Allah-u Teala o hilkat üzere yaratmıştır. Cenab-ı Allah yarattığı insanı neyle tatmin olması için yaratmış? Kendi Rabbiyle mutmain olur. Yani başka, çünkü insanın kalbi arkadaşlar la mekan olarak yaratılmış. Mekansız, mekandan münezzehtir. Allah-u Teala insanı da eşrefi mahlukat, mahlukların en şerefli yaratmasının sebebi nedir? Onun da kalbini la mekan. Yani kalbine cisimli olan, sınırlı olan varlığın sevgisi girmiyor. Yani insanın ne annesi ne babası ne de eşi ne çocuğu tatmin etmez. Çünkü sınırlıdır. Ama Rabbim sonsuz ilmiyle, Rabbim, insanın Rabbi, yaratıcısı Allah kalbe sığdığı zaman, öyle demiyor mu hadis-i şerifte? Ben yere göre sığmadım, yere göğe sığmadım ama mümin kulumun kalbine sığdım. İnsan kalbinde gerçek sevgiyi, hayatının merkezinde Rabbini, Allah'ı adadığı zaman, hayatın merkezine Allah'ı koyduğu zaman ne oluyor? İşte o zaman mutmain olur insan. Değilse hiçbir şey insanı tatmin etmez arkadaşlar. Ne yemek, ne içmek, ne arkadaşlık, ne anne, ne baba, ne evlat, ne eş. Hiçbir şey insanı gerçek manada tatmin etmez. Öyle değil mi? Bakın kafirler kendilerine mutluluk sebepleri arıyorlar. Hatta ne yapıyorlar? Artık bir şey yapıyor, mutlu olmuyor. En son ne yapıyor? Mesela örnek vereyim. Köpeklerin içinde görüyorsun. Maymun eti yiyor, köpek eti yiyor. İstediğin şu mutmain olmuyor bir türlü. En son baktım bir videoda seyrettim. Maymunun kafasını ezip çekişti onu yiyor. Yani onunla mutmain, tatmin olacağını zannediyor. Ama asla bu insanı tatmin etmez. Ne yeme, ne içme, ne sanal alem, ne anne, ne baba, ne arkadaşlık. Hiçbir şey insanı tatmin etmez. Ancak Rabbinin sevgisiyle donandığı zaman, hayatının merkezine Allah'ı koyduğu zaman insan tatmin olur. Yani insan ancak o zaman, insan neden farklıdır arkadaşlar? Kendini gerçekleştirebilen varlıktır. İnsan da kendini gerçekleştirmesi Rabbi ile huzur bulmasıdır. Rabbini andığı zaman, Rabbini hatırladığı zaman insan huzur bulur, mutluluğa erişir. Bakın bu adamlar, kafirler 2009 yılında arkadaşlar kongre yapıyorlar. Acaba insanları nasıl mutlu edebiliriz diye. Nasıl mutlu olur insanlar diye. Buna da pozitif psikoloji ismini takmışlar. Hatta 2015 yılında Harvard Üniversitesi'nde Amerika'da bu dersi, pozitif psikoloji, mutluluk dersini seçmeli ders olarak koymuşlar. Ders çok rağbet görmüş. Demek ki onlar da tatmin değil. 2018 yılında Yale Üniversitesi açmış seçmeli ders. Orada da çok rağbet görmüş ve Türkiye'de de Üsküdar Üniversitesi tarafından arkadaşlar bütün öğrencilere bu ders verilmeye başlamış. Pozitif psikoloji. Yani insan nasıl tatmin olur? İnsan Rabbini tanıdığı zaman, Rabbini andığı zaman ancak mutluluğa erişir. Hiçbir şey onu tatmin etmez. Evet.
Arkadaşlar bu alfa kuşağı dedi ki 2010 yılından sonra doğan çocuklar, şimdiki çocukları dedik ki hiçbir şey tatmin etmiyor. Bakın arkadaşlar hiçbir şeyle mutmain olmuyorlar. Neden? Çünkü Rabbini tanımadıkları için. Dünyada da arkadaşlar antidepresan kullanma oranları açıklandığı zaman çok yüksek çıkıyor bu rakam. Hatta Amerika'da arkadaşlar o kadar antidepresan çok kullanılıyor ki Manhattan denen eyalette arkadaşlar kanalizasyonlarda dahi, yani kanalizasyona dahi antidepresanlar ölçülebilir hale gelmiş. Düşünün yani ne kadar çok kullanılıyor. İnsanları mutmain etmek için insanları psikolojiye yönlendiriyorlar. Ama anlattığım gibi hiçbir zaman insan Allah Rabbinden başkasıyla tatmin olmaz. Yani şu anki gençlerin dadısı, benim tabirimle iPad'ler, tabletler olsa bile, sürekli ellerinde teknolojik imkan da olsa, hızla bilgi erişseler dahi asla tatminkar olmazlar. Yani sürekli insan yaratıcısını araması, yaratıcısını aradığı zaman, yaratıcısını bulduğu zaman mutlu olur. Evet. Şimdiki gençlerin bir de arkadaşlar hemen her şeye sahip olduğu için, yani her şeye kolay ulaştıkları için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerif var. Öyle bir zaman gelecek ki pazarlar ayaklarınızın, ellerinizin ucuna gelecek. Doğru söylüyor. Şu an bir tıkla internetten her şeyi alabiliyorsun. Bir tıkla her şeye ulaşabiliyorsun. Şimdiki gençlerin beklemeye dahi tahammülü yok. Yani sabırı yok. Bir sürü oyuncak ellerinde. İşte iPad üzerinden bir sürü çizgi filmler, YouTube'dan veyahut da bir sürü kıyafetler. Çünkü kredi kartları da taksitli alışveriş ve ucuz tekstil ürünleri çoğaldıkça bunların tüketimi de çoğalıyor. Tabii bu da anne baba için kolay olmuyor. Çünkü çocuğu sürekli ilgileniyor. Kurstan kursa, sosyal ortamdan sosyal ortama, alışveriş merkezinden bir başka alışveriş merkezine götüren anne babası bu çocukla nasıl ilgilenecek? Ancak çocuğuna güzel bir şekilde Rabbini tanıtmasıyla, yaratıcısını tanıtmasıyla onu sever, çocuğuyla ilgilenir. İnsan yaratıcısını evladına öğretmezse, Rabbini Allah'ı insan evladına öğretmezse ne olacak? Bu nesil nasıl, nereye doğru gidecek bu nesil? Anlattığım gibi insanoğlu hiçbir zaman hiçbir şeyle tatmin olmaz.
Ancak kalpler Allah'ı anmakla, Allah'ı tanımakla, Allah'ı zikretmekle, Allah'ı unutmamakla, Allah'a ibadet etmekle mutmain olur, tatmin olur. O yüzden kıymetli kardeşlerimiz, bizler de geleceğimiz olan, bu nesil bizim geleceğimiz. Çocuklarımıza bu dijital çağda, bu dijital ortamda dini nasıl sevdirebiliriz? Çünkü artık çağlar değişti. Bizim ecdadımız bakın Fatih Sultan Muhammed Han çağ açıp çağ kapattı. Ama şu an artık X, Y, Z, artık alfa kuşağındayız. Alfa kuşağındaki bu gençlere İslam'ı nasıl sevdiririz? İslam'ı nasıl anlatırız? Rabbimizi onlara nasıl tanıtırız? İnsanın bunun derdinde olması lazım. Hepinize Allah'a ısmarladık diyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar.